Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kümesteyim. Böyle gece vakti. Şurada da kedimiz tavukların yanında. Böyle burada bu tavuğumuz, şurada bizim tavuğumuz burada. Koşamı. Şurada lohman tavuğumuz. Şurada siyah hintimiz var. Ne oldu kızım? Öldü kediciğim. Çok oynuyor. Arkadaşlar kümesi büyüttüm. Şöyle mesela bayağı büyük. Yani iki oda bir salon, tuvalet, banyo dışarıda. Arkadaşlar yakında dört tane horozum var köyde, onları getireceğim. Dev koşinler, brahmalar filan. Bir hafta filan kaldı. Sabredin. Her neyse onları getireceğim. Çok güzel bir horoz challenge olacak. Horozlar kapışacak. Bir tane ispenç horozu almayı planlıyorum. Bu minnoş kızımıza. Bu kızım benim hiç yumurtlamadı da. Evet arkadaşlar, bu tar yani kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Yakında çok çeşitli içerikler üreteceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kedimiz de Allah'a emanet olun diyor. Herkese çok teşekkürler. Şöyle bir çavuşu da yakından göstereyim. Sakallı Amerikanus sanırım. Balta ibikli ama. Siyah Amerikanus olabilir. Balta ibiklisinden paça maça hiçbir şey yok. Çok güzel. Çocuklarını da alacağız bunu inşallah. Sakallı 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 hayvan çok severim arkadaşlar. Uy, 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 uy. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.